Tebrik ediyorum. Tamam, gerginlik yok, taşkınlık yok. Ki bundan sonraki turnuvalarda daha keyifli yapalım.
Ama olur böyle şeyler.
Rica ediyorum.
Salih Başkanım nerede?
Hiç karışmam.
Anıl abi! Anıl abi taraftara büyüklü çektim.
Bozburun stadı hak ettiğini ispatladı ya. Sen acı bekle. Öyle olmaz.
Ya kutlamadan. Sahip çıkacağız biz ya.
Ya. Ha, çok iyi adamımız ya, olur ya. Yanlış anlaşıp içeri atladı aldılar ya. Abi görsün töreni görsün. Olur abi. Görsün töreni ya. Görmesin ki bir daha yapma. Anıl abi, Anıl abi görsün ya.